E Y T'den faydalanacaklar emeklilikten yakınmaya başladılar bile. Aslında yakındıkları bağlanacak olan emekli maaşları. Bir kısmı da tamamen memnuniyetsiz ve haklılar da, bazı kurumlar emekliliğin doldu diyerek emekli olmalarını istiyor. Çalıştıkları maaşın çok altında maaş bağlanacağı için muzdaripler. E Y T'den sonra bazı kurumların çalışanlarını zorla emekliye sevk etmeleri iradelerine baskı kurmaktır. Emeklilik isteğe bağlı olmalıdır. üç bin altı yüz göstergede ibre herkesi göstermedi. Ben demiştim aslında dost meclisinde üç bin altı yüz vermek kolay değil ve herkes de faydalanamaz diye. Aynen de öyle oldu. Memurlar arası makaslar her geçen gün daha da açılır oldu. Memur maaşlarına gelince aslında burada tek sorumlu iktidar değil. Sendikalarında burada büyük payı var. Sendika yüzde otuza yeter diyorsa iktidar neden bunun üstüne çıksın ki? Ben olsam ben de çıkmam. Memurlar arasındaki bu yüzdelik zamlarda makası açtı. Çok alana az, az alana çok zam verilmeliydi. Asgari ücrete gelince evet kayda değer bir artış oldu. Ancak gelen zamlar bu artışı da gölgede bıraktı. Gelen zam ile harcamalara gelen zamlar arasında orantı sağlanamadı. Emeklilerin durumu daha da vahim. Yıllarca hizmet et, gel de asgari ücret kadar emekli maaşı A L V. Yetmez arkadaşlar, yetmez. Ev sahibi kiraya zam yaparken elektrik, doğalgaz, akaryakıt ve S V S giderlerde uçuşa geçiyor. İktidarın taban ve tavan aylık konusunda adaleti sağlaması için düzenleme yapması gerekir. İlk yapılması gereken, nereden emekli olursa olsun, en düşük emekli maaşı asgari ücret olmalı. Adı üstünde, azami değil asgari. C H P Kılıç minimum rakam şu diyerek emekli maaşları için kanun teklifi verdi. C H P İzmir Milletvekili Avukat Sevda Erdan Kılıç, emekli aylıklarının mutlaka sekiz virgül beş yüz Türk Lirası net asgari ücretin üzerine çıkarılması gerektiğini belirterek kanun teklifi verdi. C H P İzmir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi Avukat Sevda Erdan Kılıç, net asgari ücretin altında kalan emekli maaşlarının iyileştirilmesi, emeklilerin yüksek enflasyon ve zamlar karşısında ezilmemesi için hazırladı, kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundu. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi hakkında yazılı bir açıklama yapan Avukat Sevda Erdan Kılıç, Türkiye'de yaklaşık on dört milyon emekli bulunduğunu, bu emeklilerin sekiz milyonunun açlık sınırı ya da altında ücret aldığını ifade etti.
yedi milyon emeklinin gündelik işlerde çalışmak, sokakta mendil veya pazarda limon satmak, işyerlerinde bulaşıkçılık yapmak, kıraathanede bardak yıkamak, sokakta ayakkabı boyamak ya da çocuk bakıcılığı yapmak zorunda kaldığını vurgulayan C H P'li avukat Sevda Erdan Kılıç, emeklilerin tamamı ya bankalara ya da çevresine borçludur, icralarla da mücadele etmektedir. Kirada oturan emekliler, bu kış yüksek elektrik ve doğalgaz faturalarını ödeyememektedir, bu kışı da yorganların altında titreye titreye geçireceklerdir. Kiralarını ödeyemeyen emekliler ise çocuklarının yanında sığıntı olarak yaşamak zorunda kalmışlardır. Bedensel rahatsızlıkları olan emekliler sığıntı olmanın getirdiği yükte psikolojik sıkıntılar da yaşamaya başlamışlardır, diye konuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi Avukat Kılıç, sosyal devletin en önemli görevinin, emeklilerin ve yaşlıların insan onuruna yakışır bir hayat sürmelerini sağlamak olduğuna işaret etti. Emeklilerin yaşamı boyunca çalışan, üreten, alın teri döken, ülkenin kalkınmasına katkı sunan, vergi veren, prim ödeyen ve bu emeğin karşılığını hak ettiği biçimiyle alması gereken vatandaşlar olduğunu dile getiren Avukat Kılıç, emekliler ülkemizde çok zor ekonomik koşullar altında düşük maaşlar nedeniyle yaşamlarını sıkıntı içinde geçirmektedir. iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında İşkur'a iş başvurusu yapan emekli sayısı artmıştır. Haziran iki bin yirmi iki itibarıyla elli yaş ile altmış beş yaş üstü grupta iş arayanların sayısı yüz doksan iki bin iki yüz beşe yükselmiştir. Geçen yıl aynı dönemde bu sayı yüz altmış dört bin altı yüz altmış iki kişi olarak gerçekleşmiştir. Emeklilerin sadece yüzde ikisi aldığı emekli aylığıyla geçinebilmekte, geri kalanı ise hayatta kalma mücadelesi vermektedir. Emekli zam yağmuru altında, hiperenflasyonun yaşandığı ülkemizde torununa harçlık veremez, oyuncak alamaz duruma getirilmiştir. Açlık sınırının sekiz bin yüz otuz Türk Lirası, yoksulluk sınırının ise yirmi altı bin dört yüz seksen beş Türk Lirası olduğu ülkemizde emekliler son zamlarla beş bin beş yüz T L'ye çıkarılan aylıkla sefalete terk edilmişlerdir, dedi. Emekliler hiçbir dönem enflasyon karşısında, Adalet ve Kalkınma Partisi dönemindeki kadar ezdirilip, sahipsiz bırakılmamıştır, diye devam eden Kılıç, emeklinin hali dumandır, acil olarak maaşlarında iyileştirme yapılmalıdır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının iki bin sekiz yılında değiştirdiği emekli aylığı hesabındaki aylık bağlama oranının tekrar yükseltilmesi gerekiyor. iki bin sekiz yılında yapılan düzenleme ile emekli aylıklarındaki refah payı yüzde yüzden yüzde otuza düşürülmüş, emekli aylığı hesabında aylık bağlama oranı indirilmiştir. Bu nedenle eski ve yeni emeklilerin aylıkları arasındaki fark her geçen yıl daha da artmaktadır. Emekli olma koşullarında yapılan yasal değişiklik nedeniyle Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında emekli aylıkları oldukça düşürülmüştür.
Emeklilerimizin insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşayabilmesi için emekli aylıklarının bağlanma oranının iki bin sekiz yılı öncesinde olduğu gibi yüzde yetmiş seviyesine yükseltilmesi, emekli aylıklarının net asgari ücretin yüzde yirmi fazlasından az olmaması zorunluluktur. Emekliliğe hak kazanma koşullarının ağırlaştırılmasına rağmen S G K'nın açığı, A K P'nin yanlış yönetimi sonucu otuz sekiz milyar T L'ye yükselmiştir, ifadelerini kullandı. C H P İzmir Milletvekili Avukat Kılıç, iki bin üç yılında emekli aylıkları net asgari ücretin üzerinde iken şimdi çok altında kaldığını, bu nedenle emekli aylıklarının mutlaka sekiz bin beş yüz Türk Lirası net asgari ücretin üzerine çıkarılması gerektiğini kaydetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi öncesi sigortalılık süresi, hizmet süresi ve prim gün sayısı koşullarını sağlayanların yaş koşulu aranmaksızın emekli olabileceğini açıkladığını anımsatan C H P Milletvekili Avukat Kılıç, ancak bu tarihin otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz olarak değiştirilmesi, çalıştığı halde S G K girişleri geç yapılan vatandaşların bu mağduriyetinin giderilmesini sağlayacaktır. Bu nedenle, otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olan ve bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte bu kanuna ve mülga sosyal güvenlik kanunlarına göre emeklilik için gereken sigortalılık süresi, hizmet süresi ve prim gün sayısı koşullarını sağlayanlara yaş koşulu aranmaksızın emekli olabilme imkanı tanınmalıdır, diye konuştu. Başka bir pencereden bakarsak, eğer gerçekten bütçemizde bir sorun varsa, bu sorun her kademe ile oturulup tartışılmalı, çıkış yolu bulunmalıdır. Tavan aylıklar gerekirse dondurulmalı. Bir emekliye beş bin ile on bin Türk Lirası maaş bağlanıyor da makam ya da görevlere göre de yirmi bin Türk Lirası ile elli bin Türk Lirası maaş veriliyorsa kimse de kusura bakmasın. Tavan maaşı donduramıyorsanız, taban maaşı yaklaştırın. Geçimlerin zorlaşması aileleri de zor durumda bırakıyor. Yönetimlerin işi de kolay değil ancak talip olmak mazareti kabul etmez. İnşallah bir gün rahmetli Sayın Necmettin Erbakan'ın yaptığı zamlar gibi bir artışla karşılaşırız. Memur ve emekli maaş artışlarını içeren kanun teklifinin kabul edilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yasalaşmasıyla birlikte konuşan C H P İzmir Milletvekili Kamil Okyay Sındır, emekli ve memur aylıklarına yapılan yüzde otuzluk zammın hak gaspı olduğunu, en düşük emekli aylığının sekiz bin beş yüz lira olması gerektiğini ve emekli ile memur maaşlarının en az yüzde seksen bir artması gerektiğini rakamlarla ortaya koydu. Memurun, işçinin, emeklinin maaşlarına yapılan zammın yeterli olmadığını, yüzde otuzluk zammın bir hak gaspı olduğunu ifade eden Sındır, en düşük emekli aylığı beş bin beş yüz değil, asgari ücret düzeyinde en az sekiz bin beş yüz lira olmalıydı.
Emekli aylıklarında yüzde otuz artış verildi. Toplu iş sözleşmesinden vermeniz gereken yüzde on altı virgül kırk sekiz var, bunun üzerine sözde refah payı adı altında yüzde sekiz virgül elli iki ile yirmi beşe çıkardınız. Ardından bu çalakalem hesabınız üzerine Sayın Cumhurbaşkanı da alkışlar eşliğinde lütfeder gibi, yüzde beş de benden olsun dedi, hadi oldu yüzde otuzuncu devleti, maliyesini, hazinesini yönetme anlayışınız işte bu kadar ciddiyetten uzak. Neyi alkışladınız? Bu artışın yüzde otuz değil en azından devletin alacaklarına uyguladığı yeniden değerleme oranı esas alınarak en az yüzde seksen bir virgül sıfır sekiz olması gerekirdi, dedi. Emekli aylıklarında en az asgari ücret artışı ve kamu görevlilerinin aylık ve ücretlerinde yüzde otuzluk artış yerine bizim önerdiğimiz teklifi kabul edip yüzde seksen bir sıfır sekize çıkartsaydınız, doğrusal bir ilişki olmasa da, verdiğiniz etki analizinden tahmini bir çıkarımla en fazla yıllık iki yüz elli üç yüz milyar liralık bir ek maliyet söz konusu olacaktı, diye devam eden C H P'li vekil, buna yük denemez, yük demeye kimsenin dili varmamalı çünkü bu yük değil, bu gasp edilmiş olan hakkın iadesidir. ENAG'ın enflasyon rakamları ortada, yüzde yüz otuz sekizinci İTO'nun yüzde doksan dördüncü TÜİK'in rakamları ENAG'ın yarısından bile daha düşük. TÜİK'in bile isteye yaptığı veri manipülasyonuyla ücretlinin maaşında bir gasp söz konusu. Bizim getirdiğimiz yüzde seksen bir sıfır sekizlik artış önergemize ek bir yük olarak bakamazsınız, tekliflerimiz sadece hak gaspının telafisi içindi, ifadelerini kullandı. İşçinin, memurun, emeklinin hak ettiğinin kendilerine verilmesinin karşılığının iki yüz elli üç yüz milyar lira olduğunun altını ısrarla çizen Sındır, iki bin yirmi bir yılına göre dış ticaret açığı yüz on virgül iki milyar dolar, bunun Türk lirası karşılığı bir trilyon iki yüz iki milyar lira. İşçiye, memura, emekliye iki yüz elli üç yüz milyar lirayı çok gördünüz ama bir yıllık dış ticaret açığındaki bir trilyon iki yüz iki milyar lira olduğunu da görmeniz lazım, esas bunun nedenlerini sorgulamanız lazım. Cari işlemler dengesi eksi kırk üç virgül dört milyar dolar, karşılığı sekiz yüz on sekiz milyar lira. Türkiye'yi bir yıl içerisinde bu hale getirdiniz. Türkiye Varlık Fonu'nun bir yıl içerisinde varlık değerinde yitirdiği rakam elli iki milyar dolar. Bunun karşılığı dokuz yüz yetmiş yedi milyar lira. iki bin on yedi iki bin yirmi beş arasında toplamda dört yüz doksan bir virgül altı milyar lirayı sadece garanti ödemesi olarak beşli çeteye, yandaş şirketlerinize vermeyi reva görüyorsunuz ama işçiye, memura maaşlarını yüzde seksen bir arttırarak en fazla iki yüz elli üç yüz milyar lira vermeyi çok gördünüz. Son üç yıl içerisinde işçinin, memurun, emeklinin yani ücretlinin milli gelirden aldığı payı yüzde otuz birden yüzde yirmi beşe düşürdünüz. iki bin yirmi iki yılı milli geliri baktığımızda yaklaşık on virgül bir trilyon lira.
Düşen yüzde altıyı dikkate aldığımızda emeğin, emekçinin son üç yılda milli gelirden aldığı payı altı yüz on bir milyar lira düşürdünüz. Bunu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı yaptı, başkası değil, dedi. Vatandaşların artan borcuna dikkat çeken Sındır, konuşmasını şöyle sonlandırıldı: vatandaşın bankalara borcu bir yıl içerisinde beş yüz elli milyar lira, KOBİ'lerin sekiz yüz yirmi milyar lira arttı, çiftçinin borcu tavan yaptı. Kamu dış borcumuz üç trilyon iki yüz yetmiş milyar lirayı buldu, hazine borcu üç virgül dokuz trilyon liraya ulaştı. Dış borç için iki bin üç iki bin yirmi iki yılları arasında toplamda yaklaşık üç virgül dokuz trilyon lira faiz ödediniz. Toplam dış borcumuz dört yüz kırk üç milyar dolara yani sekiz trilyon üç yüz on dokuz milyar liraya ulaştı ama burada en fazla iki yüz elli üç yüz milyar lirayı çok gördünüz. Bu siyasal iktidar tercihini yoksullaştırdığı halktan yana değil, bir avuç zengini daha da zenginleştirmekten ve yandaşlarından yana kullandı. Geniş halk kesimlerinin tabii ki bu tercihlerinize verecekleri bir karşılık, soracakları bir hesap olacak. Hem komisyonda hem genel kurulda memurlarımıza ve emeklilerimize rahat bir nefes aldıracak tekliflerimizi kabul etmediniz ama bilesiniz vatandaş da sandığı bekliyor. iki bin ikide asgari ücret yüz seksen dört liraydı, iki bin ikide en düşük memur emekli aylığı üç yüz yetmiş yedi liraydı. En düşük işçi emekli aylığı iki yüz elli yedi liraydı, en düşük esnaf emekli aylığı yüz elli liraydı. Bugün geldiğimiz noktada aynı oranları tutturmak gerekirse emekli maaşlarını on yedi bin üç yüz yetmiş yedi lira olması gerekirken beş bin beş